İstanbul Esenyurt'ta imam nikahlı eşini başkasıyla yakalayan adam silahla evi bastı. Evde basılan şahıs, kaçmak isterken balkondan düşerek hayatını kaybetti.
Kapıyı aç. Şu kapıyı aç. Açmıyorsun değil mi? Nerede adam?
Hangi adam? Hangi adam?
Çık.
Ne adam ah?
Çık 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 çık.
Hangi adam?
Çık.
Hangi adam?
Adam burada ölüyor geri zekalı. Atlamış ölüyor.
Vallahi kimse atlamamış.
Bu ne?
Ne?
Bak görüyor musun?
Kim atlamış?
Seninki.
Vallahi benimki değil.
Hı hı, seninki değil.
Vallahi benimki değil.
Seninki.